İyi pazarlar efendim. Dünkü videoda demiştim ki ne kadar güzel siyaset dışında, ölüm kusan bölgelerin savaş çığırtkanlarının dışında ne kadar da güzel gelişmeler oluyor. Paris Olimpiyatlarını konu almıştım ve de bütün sporcularımıza başarılarımızı, başarı dileklerimizi göndermiştim. Gel gör ki hiç de öyle geçmiyor, gel gör ki hiç de öyle umduğumuz gibi olmuyor, olmamış, olmayacağı da belli. Efendim şimdi ilkin şunu söylemek istiyorum. Birincisi bizim Türk sporcularımızın kıyafetleri. Kim tasarladı? Kim hazırladı? Kim onayladı bilmiyorum. Ama pijamadan bozma giysileri siz bu çocuklara nasıl yakıştırdınız ya? Yazıklar olsun. Bu kıyafetlerle mi gönderdiniz bu çocukları oraya? Çok yazık. Hakikaten çok yazık. Onu da geçtim. Şimdi olimpiyatlara gidelim. Ee, biliyorsunuz Leonardo da Vinci'nin son akşam yemeği var. O akşam yemeğini ben aslında konu etmek istemiyordum. Çünkü onların sorunu diyeceğim ama değil. Şöyle ki e, bu cinsiyetsizlik konusu, yani insanların cinsiyet değiştirmesi ya da cinsiyetsizliği seçmesi gibi saçma sapan e, bir kavramlar üretildi, türetildi. Ve de ve de e, son akşam yemeğinde İsa'yı, tövbe tövbe estağfurullah, cinsiyetsiz gösteriliyor, yanındaki havarileri de trans gösteriliyor. Ya bu kadar mı sapkınlık içindesiniz siz? Siz bu kadar mı saygınız yok geçmişe, Leonardo'nuza bu kadar mı saygısızsınız siz? Macron, sen hakikaten patolojik vakasın. Sen ne yaptığını hiç bilmiyorsun, hiç bilmiyorsun. Seni orada nasıl tutuyorlar bilmiyorum. Ama galiba işte istedikleri gibi seni oynatabildikleri için orada tutuyorlar. Efendim aslında söylemek istediğim benim mahşerin dört atlısı. Paris Olimpiyatlarının sembollerinden bir tanesine baktınız mı acaba? Mahşerin dört atlısını hepiniz çok iyi biliyorsunuzdur. Mahşerin dört atlısı, ben Venedik'te San Marco Meydanı'ndaki o şeyde San Marco Katedrali'nin tepesinde tam o tacında gördüğüm için çok rahat söyleyeceğim. Dört atlı orada, fakat onlar gerçeği değil. Onu da rehberimiz söyledi. Bugünkü araştırmalara baktım. Onların gerçeği olmadığını söyleyen bilgi yok gibi e, diyebilirim size. Aslında asılları e, bir müzede sergilenmekte, koruma altında, ama o San Marco Katedrali'ndeki o tacın üstündeki bronz dört e, atlı, dört at e, bronz Yani sahtesi olarak yapılmış, oraya konmuş. Yani görmek isteyen onu görebiliyor ya da çalmak isteyen varsa onları çalabilir ama asıllar orada değil efendim. E, o dört atlı, mahşerin dört atlısı İstanbul'dan nasıl gitmişti derseniz, hani Ta Truva e, videomda demiştim ki mahşerin dört atlısını Dandalo, e, Dandalo vardı o şeyde Haçlı seferlerinden birinde ve de Truva'yı kendilerine ait, yani kendilerinin Truvalı olduğunu iddia eden bir kişi, bir zattı. Ve de bu e, mahşerin dört atlısında buradan götürülme emrini veren Dandalo. E, bir gecede ansızın o hipodromdan alınıyor ve Venedik'e taşınıyor. Efendim şimdi bu bilgiyi burada bıraktıktan sonra mahşerin dört atlısı neyi ifade ediyor? Ee, Yeni Ahit'te yer alan bir bölümde o dört atlıyı şöyle ayırmışlar. Beyaz var, kızıl var, siyah var ve solgun at diye niteliyor. Ee, beyaz at İsa'nın bineceği ve geleceği at. Ee, kızıl at savaşların e, simgesi, kan ve savaş simgesi. Siyah at kıtlığın ve yokluğun simgesi. E, solgun atta salgın hastalıkların ve ölümün kol gezdiği, yani yani bu dördünün aşama aşama yedi mühür açıldıktan sonra kıyamet alametleri ve kıyamet belirtileri olarak e, inanılan, varsayılan, e, kabul gören e, inanışlar bunlar. Şimdi bu Paris Olimpiyatlarında Eyfel Kulesi'nin önünde E, salına salına aheste aheste kanatlarıyla giden o solgun atın orada ne işi vardı? Hiç mi başka bir şey bulamadınız? Bu açık açık sizin Orta Doğu'ya, sizin dünyaya ve de Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı meydan okumaya çanak tutuşunuzdur. Başka da hiçbir şey değildir. Ee, Meydan mı okuyorsunuz? Peki şunu da söyleyeceğim. O mahşerin dört atlısını lütfen açın bir bakın. Mahşerin dört atlısında solgun at, bir tanesi Deccal şeyi çalıyor, ay pardon çalıyor diyorum, borazanı üflüyor. Solgun attan, solgun at bir tarafta giderken ve de ölüm saçarken güneyinde siyah bir kurt var. O da ona karşı savaş açmış durumda. Ona, o da ona karşı ateş ediyor. O güneydeki siyah kurt da kim oluyor biliyor musunuz? Söylememe gerek yok değil mi? Bizler oluyoruz. O siyah kurt bizler oluyoruz. Ee, <laughs> Neyse, ağzımdan daha kötü bir şey çıkmasın. Şimdi Paris Olimpiyatlarında o, o solgun atı oraya kondurmakla meydan okuduğunuzu mu sanıyorsunuz? Armagedon Savaşı'nın başlamasına az kaldığını mı söylemek istiyorsunuz? Yahu buyurun, buyurun yapın ya, buyurun. Kıyamet saati geldi, çaldı, oldu, bitti dediniz. Yahu kıyamet zaten orada kopuyor, kopuyor. Kıyamet orada kopuyor. Gazze kıyameti yaşıyor. Dünyanın otuz altı noktasında savaş var. Zaten onlar kıyameti yaşıyor. Siz eğer o, o sapkın düşünceleriniz için, ideolojileriniz için bir kıyamet istiyorsanız hiç merak etmeyin. İlk o kıyamette telef olacaklar sizlersiniz. O solgun atı Paris e, en güzeli dediğimiz o Eyfel Kulesi'nin önüne koydunuz. E, bakanlara karşı da aheste aheste geliyor ya kanatlarını açmış şekilde o solgun at. Hadi hodri meydan ya, buyurun, hoş geldiniz diyelim biz de size. Atlarınızla, kılıcınızla, dandalonuzla, her bir şeyinizle, transınızla, cinsiyetinizle, cinsiyetsizliğinizle hoş geldiniz diyelim. Ee, Selahaddin Eyyubi'nin eminim kemikleri sızlıyordur şu anda. Atatürk'ün kemikleri sızlıyordur şu anda. Bizimle ilgili bir cümle edip ondan sonra da kapatacağım. Bu hayvan hak, hayvan hakları diyorum. Hayvanlar için verilen ölüm kararının ki milyon kere yazıklar olsun kendinizi Tanrı yerine koyduğunuz için. Yarın görüşmeler yapılacak. Bugün diyorum ki Tanrım artık duy sesinizi, sesimizi, bütün sesleri duy. Ama şunu düşünmeden edemiyorum. Milleti, toplumu, bizleri hep böyle salak görüyorsunuz ya, hep böyle koyun görüyorsunuz ya, hep böyle hani gazete okumazlar, onu yapmazlar, bunu yapmazlar, biz ne söylesek inanırlar diyen çocuklarınız var ya hani. Acaba diyorum onlardan biri çıkıp dese de anlatsa mı, şöyle bir söylemde bulunsa mı? Siz bakmayın hayvanları öldürme konusuna, yasaya filan. Biz başka şeylerin peşindeyiz aslında. Biz başka bir şeyin gerçekleşmesi için sizi bunlarla uyuttuk, sizi bunlarla oyaladık dese mi acaba diyorum. Efendim bugünlük bu kadar, hiç niyetim yoktu ama gündem öylesine hızlı gelişiyor ki susmak mümkün değil. İyi bakın, sanatsız, kitapsız gel kalmayın ve de hep uyanık olun lütfen. Hoşça kalın.